Evet arkadaşlar, bugün Age of Civilization ikide Bosna serimizde Bosna'nın ulusal odağı olan Bosna Krallığı'nı kuracağız. Şöyle puanlarımızı dağıtalım hemen. Şöyle puanları dağıttık hızlıca. Ee, bütçemizi düzenleyelim. Bütçede vergileri biraz kısalım, arttıralım. Araştırmaya da yüzde beş verdi, verelim. yüzde altı yeterli. Gelirimizi arttırdık. Direkt Karadağ'a dalacağım. Kara, bir dakika, topraklara bakalım. Neresi lazımdı öncelikle? Bosna Krallığı. Tam Karadağ'ın toprakları ve Hırvatistan. Hırvatistan'ı alabilmemiz için ama şurada iki devlet almam lazım. Ekonomik olarak biraz güçlenmem lazım direkt. Şimdi ben bu askeri kullanayım mı? Beklesin biraz. Para basalım. on K yapayım. En azından on K olsun. Çok hızlı geliyor. Levelimiz çok mu düşüktü ki? Ha, dağıtmamışız daha. Aa, ben de diyorum hepsini dağıtmamıştım. Şöyle e, yapalım paramızı dağıtmışken iki devleti de aradan çıkaralım. Çok kısa sürecek büyük ihtimal ama şey de yapabiliriz. Hatta diğer ulusal odağına gidelim. Nereye? Yugoslav Krallığı'na gidelim. O biraz daha büyük ama bizi tatmin eder bu videoluk. Tamam, şurada basayım bir. iki bin beş şurada basayım. Ekonomi hala artıda. Şöyle şuraya iki bin dört yüz, bin iki yüz, iki bin üç yüz. Yeterli, gayet yeterli. Şöyle şuraya alalım bütün orduları. Tamam. Direkt alayım mı? yedi yüz de gelsin hadi. Bu ordu almayabilir. Bir keresinde almamıştı. Gerçi iki bin üç yüzü silme... Tamam tamam, aldık aldık. Bak ben olsam defansı kalede yapardım. Burada kale var hazır. Mantıklı olurdu, hem kalede daha zor geçiyorlar. Zaten kalenin de özelliği o oyunda. Şöyle barışı. Hemen asimile edelim o aldığımız toprakları. Tamam, burası da bitti. Şimdi büyük hedefe gözümüzü dikelim. Arnavutluk'la Makedonya'ya girelim. Biraz bekleyelim, asimile olsun toprak, hem de paramız olsun. Evet, gelirimizi iki bine çıkarttık. iki bin yüz güzel artıyor asimilasyondan dolayı. Şöyle hemen ilişki durumuna bakalım ülkelerle. İtalya ile bir geliştirelim önce. Ukrayna ile bir de Romanya ile geliştireceğim. Vasallık atabiliriz diğer devletlere. Öyle de hızlı ilhak yapabiliriz. Mantıklı.
Şöyle Türkiye ile de ilişkimizi geliştirelim. Bulgaristan hükümetiyle gerek yok. Şu an kapışırım Bulgaristan'la. Hiçbir sıkıntı yapmadan. Şöyle bir iki tane uzaklardan müttefik kazanalım. İtalya'yı müttefiğimizi alabiliriz. Almanya'yı müttefiğimizi alabiliriz. Burada kim kaldı başka şöyle güçlü devlet? Polonya. Bazen güçlenebiliyor oyunlarda ama genelde arada ezilen oluyor yine. İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. Şöyle ordumuz güçleniyor. Paramız, ekonomi. Ekonomiye de bir el atalım. Ne yapalım? Malları arttıralım. İlk başta kıstık. Neden? Çünkü para ihtiyacımız vardı. Vergi kalsın böyle. Yatırımları biraz arttıralım diyecektim. Kıstım. Tamam. Şimdi böyle ekonomimiz yeter. Savaşa girdiğimizde yine kısarız. Tam elli K gayet yeterli. Şöyle bakalım. Eyalet istikrarı kaç olmuş? yüzde yirmi civarına çıkmışlar. elli olsun, bekleyelim yine. Yatırım yapalım. Başkentimize. İkmal kampı, cephanelik, kütüphane, şöyle atölye, bir de çiftlik. Başkentimizi fullemek babında. Şöyle güzel. Yani burada kurulan genelde bütün devletler Avusturya, Macaristan gibi, Yugoslavya gibi yıkılıyorlar. Neden? Çok fazla ırk yaşıyor içinde ve bu ırklar birbirleriyle anlaşamıyorlar. Dil farkı var. Şöyle basalım orduyu yavaştan. Da sınırdan bassaydık, basamayız sınırda. Yeni aldık. Tamam. İlk Makedonya'yı, çünkü Arnavutluğun Makedonya'ya dalma ihtimali var. Makedonya'ya eh, tamam. Şöyle bin altı, eh, tamam. Biraz kötü oldu. Yanlış yere gönderdim ama aldım. Tamam. Bir savunmayla karşılaşmadık da. Yine başkente çekeceğim orduyu. Maliyeti düşürüyor çünkü başkente diktiğimiz ikmal kampları sağ olsun. Şöyle Makedonya ile hemen barışımızı imzalayalım. İyi, bütün toprakları alabildik. Oyunda Arnavutlu oynarken sanırım alamıyorsun bütün topraklarını. İlk Makedonya'ya dalıyorsun bir de. Aranız çok kötü oldu. Ay on beşi bastık yanlışlıkla. Tamam, bir ilişki durumuna bir daha bakalım. İtalya ilişkisi bizde güzel. Almanya çok kötü. Ben buna ilişki geliştirmem yapmışım herhalde. Ukrayna bakalım. Tamam, Bulgaristan'la sınırımız var. Şuna da atalım. Ne olur ne olmaz. Yazık, günah. Ağlamasın abi, bana niye atmıyorsun diye. Yani Hırvatistan bir arkalama bekliyor muyum? Beklemiyor muyum? Bekliyorum aslında. Adiler onlar, yapabilirler. Bakalım. Bir tane yere yanlışlıkla on beş bastım. Onu bekleyeceğiz. on tur.
Bakalım eyalet istikrarına. Ne olmuş? Tamam. Buralar sekseni geçmiş. Hepsini yüzde yüz yapacağım. Maksimum gelir. Maksı, e, maksimum gelir her zaman iyidir. Ama diplomatik puanımız yok. Biriksin. Yapamıyorum. Diplomatik puan. Hiç sıfır. Büyük ihtimal diğer devletlerle ilişki geliştirdiğimiz için ama o da düzelebilir. Bekleriz. Sıkıntı yok. Bosna Krallığı'nı da kurabilirim ama sıkıntı yok. Hangisi daha hızlı gözükürse. Mesela buradan Sırbistan'a, Arnavutluğa geçersem neden kurmayayım Yugoslavya'yı? Ama sanırım Macaristan da gerekiyor. Bilmiyorum. Bakacağız. Mesela Hırvatistan iyi dost olursak ki öyle gözüküyor. Daha yeni attığım ilişki geliştirme. Bu ne ya? Bir gelmedi puan. Bitsin ilişki geliştirmeler de. İyi paramız artıyor en azından. İyi bir ordu basarım şu an. Şu an bir on beş K, on K ordu basabilecek kapasitedeyim. Evet, şuraya da atalım bir elli. Sonunda. Puanlarım da geldiğine göre ilhak da atabilirim. Yani vasalım yapıp. Özellikle Slovenya'yı öyle yapacağım. Ekonomimiz kaç? elli dört bin civara bakıyorum. Arnavutluğu bir alalım kendi askeri güçlerimizle. Şöyle iki bin, iki bin, iki bin yeterli. Gayet yeterli hem de. Maksat ordu basmak aslında. Bu savaşa girmemdeki. Çünkü ordu basacağım ki diğer devletlere ilhak atabileyim. Yanlış yerde basmışız orduyu. Ben niye öyle yaptım? Sınıra bir daha gitmesinler diye. Bakın hala artıda bir ekonomimiz var. Nasıl bir şey dizdiysek. Şöyle gitsin bu. Şu şöyle gitsin. Başkentte bırakalım orduyu. Sınırlara yiyeceğim birazdan orduyu. Tamam, şu ikisinde fazla olsun istedim biraz. Arnavutluk zaten ilişkimiz kötüymüş. Niye? Senin de alacağın devlete ben de aldım değil mi? Üzüldün değil mi? Şöyle bir sana dalayım. Oo bak buralar sıkıntı. Basayım biraz daha ordu burada. Çünkü büyük sıkıntıya gireceğiz. Bel Oy. Kaçtı orada? iki bin, üç bin gitsin o zaman. Şöyle siz de gidin. Canınızın kıymeti yok şu an. bin üç yüz basalım ya. Ne olacak bas abi. Sen de başkente. Hadi zar bana geldi. Tamam. Şöyle başkente dönelim. Sizi daha kullanacağım. Siz daha kullanacaksınız. Siz ilhak talebi atılırken kullanacaksınız. Bakalım diyorlar. Arnavutluk'la barışımızı imzalayalım. Toprakları sal, devam et. Bakayım ekonomimiz altmış K'da. Ekonomiye verelim biraz. Tamam, düşebilir, sıkıntı yok. O düzelecek.
Şimdi sekiz K ordu kime yeter burada? Slovenya'ya yeter. Hemen ilişki düşürelim. Ultimatumumuzu gönderelim, vasallaştıralım. Ne güzel işe yaradı gördüğünüz gibi. Artık onu bir dahaki sefere de ultimatum göndereceğim. Ne zaman? iki bin yirmi dörtte. Ve onu ilhak edeceğim. Böyle de mantıklı bir şey. Türkiye ile ilişkilerimiz kötü, düzeltelim. Türkiye Balkan yapıyor mu ki bu oyunda? Genelde İran yapıyor, Suriye yapıyor, Irak yapıyor. Balkan'a çok dönmüyor. Bazen, bazen de Yunanistan'a girebiliyor. Girebildiği oluyor. Şu an kırarım aslında Bosna Krallığı'nı. Ama kurmayacağım. Bu kadar yaklaşmışken. Ne istiyordu? Ay bakalım. Şimdi Sırbistan'ı alacağız. Şeye gerek yok. Tamam alırım alırım. Sıkıntı yok. Hatta bir ikisine de bir operasyonla alalım. Uğraşamayacağım şeyle. Para basalım abi. Paramızı basalım. yüz K para bizi götürür. yüz K para götürür. İyi götürür hem de. Tamam, çok hızlı bir şekilde şuna bir vasallaştırma atabiliyor muyuz? Vasallaştırma diyorum. İlhak. İki taraftan sıkıştıralım. Bir sıkıntı çıkmasın. Belki onu da çağırabilirmişiz savaşa ama gerek yok. Biz kendimiz alırız. yüz K olsun abi. İkisine de aynı anda dalmamız gerekebilir. Şöyle dağıtalım orduyu. Şuraya üç bin. Şuraya iki bin. Şuraya iki bin. Şuraya bin. Başkentte bir üç bin K basalım. Bir üç bini daha var. Şu üç bin şuraya. Şu anda alabilirsin. Şu anda alabilir arkadaş bize. Şurada da basalım. Evet. Ekonomiye girmeye başladı. Ne kadar askerimiz? Askerimiz güçlendi. Ordu bakımına verelim. Biraz paramız düzelsin. Hırvatistan. Sevdiğimiz bir kardeşimiz de öncelikle. Aa, buraya vermemişiz ordu. Buraya niye ordu vermedik? Tamam. Ya sen sevdiğimiz bir kardeşimizsin. Rahmetli olarak. Ama ölü hali bizim için daha iyi. Şöyle. Şuralara. Başkente basmıştır bu ya. Çok zannetmiyorum basabileceğini de. Ekonomisi bizim gibi değil. Bizim ekonomimiz düzgün. Biz yatırımlarımızı yapıyoruz. Tamam, tek turda hallederiz.
Oo, bin sekiz yüz kaldı orada. Ciddi bir rakam. Şuraya şu destek gitsin. Bu direkt alsın. Bu da direkt alsın. Bu da direkt alsın. Zarı bana vermesi lazım ama. Bir dakika, paramız var Allah'a şükür. Şöyle başkente dönelim. Bir dahaki seferimiz Sırbistan üzerine olacak. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şöyle toplanalım tekrar başkentte. Sırbistan, herkesi arkadan bıçakladın. Şu ana kadar. Osmanlı dahil. Şimdi biz seni bir arkadan bıçaklayalım. Şöyle yüzde sekseni geçelim ama. Da sekseni geçenlere de bir on verelim. Parayı bitirmek babında. Yok tamam ya, doksana geçsin yeter. Çok aşırı da güçlenmemize gerek yok şu an. Paramızı ver. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane cephemiz var. yedi kere üç yapsak yirmi bir. Basar mıyım yirmi bir? Basarım ama biraz para lazım. Ekonomi eksiye girecek. Bunları başkentten çıkarınca. Çünkü başkentte ikmal kampımız var. Bakalım. Hallederiz. Sıkıntı yok. elli ver. Şöyle elli binimiz de birikti zaten. Ampulümüzü de verelim. Şimdi başkentte ordumuz var. Ne kadar basarız başkentte? Basarız ya. Kaç oluyor? sekiz, iki bin beş yüz, sekiz, hatta seni bir durduralım. Sen de basmayalım. Ki ekonomimiz yerin dibine girmesin diyecektim. Adam korktu. Adam celallendi. Neşter çıkarttı. Bu ne kardeşim ya? Sen adam mısın lan? Allah'tan artı bir de ha. Dikkat et ölme. Dikkat et ölme ha. Dur bakayım. dört bin, dört bin. Değil üç bin. Ay az gönderdik bak. Şuraya bin, bin k'sı daha var. Şimdi başkent tarafı önemli. Başkentten iyi vuralım. üç K kaç? Ulan yedi K kaldı. Tam şuraya iki K. Burada fazla var. iki K. Tam iki K. Şuraya basalım. Ya gelsin öyle basarız. Ekonomi nasıl eksiye girdi ama. Bir dalsana bana. Keşke sen dalsan. Dur bakayım. Kesin şuraya dalacak ya. Basmayalım o kadar.
Basmayalım o kadar. Şöyle basalım. Bir tur daha ki biraz daha ekonomimiz kötü olsun. O da asker basacak şimdi. O da kötü olacak. Fabrika kaybı vermese keşke. Direkt full fabrikasıyla bize geçse. Gerçi bu savaştan sonra büyük hedeflerimize ulaşabileceğiz. Nereye göndereyim? Şuraya göndereyim. Burada bastım ki orada acaba. Ben basmam. Ben başkente çekilirim. Bir hat gelişi kayarım. Yani mantıklı hareketler var burada yapılabilecek ama yani yapabileceği çok da bir şey yok. Ya bir devletle ittifak olmalıydı ya da bir parası olacak bir devlete anlaşma gönderecek. Gel sen buna dal. Hatta ben toprak istemiyorum. Hani al şu parayı. Şuna dalsana gibi ama yapamadı. Bunu kaç var orada? Aa. Ha, gitmemiş ki daha. Tamam. Barış'ı gönder. Şeyi kurayım. kırk yedi al. Tamam. Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Yugoslavya Krallığı. Evet. Evet, Yugoslav Krallığı olarak yeniden ayaklandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like'a basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.